İlkokul için giyinme, hazırlık rutinini kolaylaştıran üç taktik. Sabahları yaşanan "hadi giyin artık" krizlerini azaltmak isteyen ebeveynler için çok pratik ve uygulanabilir bir içerik olabilir. Aşağıda bu başlık için sade, net ve uygulanabilir taktikten oluşan bir mini rehber hazırladım. İlkokul için giyinme. Hazırlık rutinini kolaylaştıran üç taktik. Bir. Akşamdan seç. Sabah tartışma kuralı. Zamanı sabah harcama, akşamdan planla. Her akşam yatmadan önce çocukla birlikte ertesi gün ne giyeceğini seçin. Hava durumuna göre alternatifli iki parça gösterin, son kararı çocuğun vermesini sağlayın. Böylece hem sabah telaşı azalır hem de çocuk sorumluluk ve seçim hakkı kazanır. Hı, Giyinme köşesi oluşturun. Dağınıklık varsa zaman kaybı da vardır. Çocuğun kıyafetlerini kolayca görebileceği, ulaşabileceği bir mini alan oluşturun. Hafta içi için beş bölmeli organizer yapabilirsiniz. Pazartesi, salı, çarşamba. Çorap, iç çamaşırı gibi parçaları da önceden hazırlayın. Görselliği yüksek alanlar çocuklar için motive edicidir. beş dakika yarışı oyunu. Hazırlığı oyuna çevir, direnç azalır. Sabahları hazırlık sürecini bir oyun haline getirin. Bugün beş dakikada giyinirsen süper kahraman rozeti kazanırsın. Her başarıdan sonra minik semboller çizin, haftalık sürprizler hazırlayın. Özellikle birinci, ikinci sınıflarda oyunlaştırma rutinleri kolaylaştırır. Bonus taktik, kıyafetleri karakterleştirin. Bugün mavi tişört giyersek onunla havalı gün geçiriyoruz gibi küçük hikayeler uydurabilirsiniz. Özellikle sabahları giyinmek istemeyen çocuklarda işe yarar. Sonuç: sabah hazırlık süreci her zaman kolay olmaz ama doğru alışkanlıklarla krizsiz, huzurlu bir rutine dönüşebilir. Unutma, çocuklar için netlik ve hazırlık güvende hissetmektir.